Ön seçimde kendi adayınızı siz kendiniz belirleyin, adaylaştırın dedi. Bu noktada da bir sizde yoğun bir mesai başlamıştı. Sarıyer'de e, bu durum nasıl sonuçlandı? Sürece nasıl hazırlanıyorsunuz başkanım?
Genel Merkezimiz Cumhuriyet Halk Partisi tarihinde bir ilki gerçekleştirerek Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayını üyelerinin ön seçimiyle belirlemesi kararı aldı. Bu Türkiye tarihinde çok önemli bir karar. Bundan sonra da bizler tüm Türkiye'deki bütün il ve ilçelerdeki ilçe yönetimleri olarak partimize üye olmak isteyenler için yirmi sekiz Şubat miladını koyduk. Ve yirmi sekiz Şubat'a kadar partimizdeki üyelerimizin haricinde ön seçimde Cumhurbaşkanı adayına oy verebilmek için binlerce üyemiz gelerek Cumhuriyet Halk Partisi üyeliklerini gerçekleştirdiler. Burada da bir rekora imza attık biz Sarıyer ilçesi olarak. Yüzdelik olarak İstanbul'daki bütün ilçelerde en fazla üye sayısı Sarıyer ilçesi gerçekleştirdi. Son günde bile beş yüzden fazla üye bir anda gelerek partimize üye oldu. Özellikle Ekrem Başkan'ın adaylığı, Genel Başkanımızın çağrısıyla birlikte yirmi sekiz Şubat tarihi itibariyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin üye sayısı on üç bine yaklaştı. Bu çok önemli bir rakam.
Bundan önce arasında daha önce Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermemiş üyeler var mı? Şimdi oldu mu?
Kesinlikle var. Partimize teveccüh ederek üye olmak isteyen akademisyenler, öğretim görevlileri, profesörler, iş adamları, doktorlar sayamayacağım kadar fazla insanlar gelerek evet biz Ekrem Başkan'a oy vermek için üye olmaya geldik diye partimize gelip üye oldular.